Ladies and gentlemen, herkese bir kez daha D F W Dallas, Texas Havalimanı'ndan selamlar. Şimdi birkaç bir şey vardı, bunları da aradan çıkartayım dedim. Şimdi böyle yerlerden kahve alabilirsiniz. Bunların çoğunda nakit kabul etmiyor arkadaşlar. Nakit kasaları yok. Mutlaka kart ya da debit kart, debit kart kullanmanız lazım. Ee, mutlaka yani ya telefonunuzda da o yüklü olabilir, bilmem dokundurabilirsin falan filan. Ee, mutlaka buralarda kullanın. Bir de bu kredi kartlarıyla ilgili bir video çekmiştim. Ona da dikkat edin. Yani burada, e, böyle dandik bir karta, e, ön, ön ödemeli şekilde bir yükleme yapın, kullanın. Yükleme yapın, kullanın. Günlük, haftalık veya işte bir alışveriş yapmadan hemen önce. Onun dışında, e, gerçekten buralarda çok fazla kopyalanıyor. Çok fazla insan gelip gittiği için. Şimdi ufak bir çantam var. Aha böyle. Şimdi bu içerileri çok soğuk oluyor. Dışarısı ne kadar sıcaksa içerisi o kadar soğuk oluyor. Teksas sıcağında abi adamlar delirmiş gibi içeriye soğuk yani hani bu neydi ya o hani donduran bir zımbırtı var ya arkadaş. Ya ondan mı sıktın bunu? Ne yaptın yani? Amacın ne yani? Arkadaş bu kadar insan penguen mi, insan mı? Yani böyle bir şeye ihtiyacı var mı demiyorsun. Abi deli soğuk oluyor. Ben her zaman uzun giyiyorum. Rahat olsun diye böyle çok ince bir eşofmanım var Adidas'tan. Vallahi bunu da on liraya mı on beş liraya mı ne düşürdüm mis gibi. Çok işime yarıyor. Yani bacaklarım üşüyor abi. Yani gerçekten buz gibi oluyor. Uçak da çok buz gibi oluyor. Bu alanlar da çok soğuk oluyor. O yüzden bir de üstünüze böyle bir üstlük, bunu yani kaç zamandır hiç almadım yanıma. Niye alayım ki abi yani normalde. Ama işte yani böyle yerlere girip çıkıyorsanız ben bazen markette donabiliyorum yani. Çok aşırı soğuk yapıyorlar. Ee, ne kadar üşüdüğümle ilgili yeterli bilgi aldıysanız diğer konuya geçiyorum. Yani, e, şeyde çantanızda ne olabiliyor? Çantanızda valla her şey olabiliyor. Yani, e, bir sıkıntı yok. Ee, her şeyi doldurun arkadaşlar. Hmm, şeyi sormuşlar, parfüm olayını. Yani belli bir mililitre mevzusu var. Çantamda küçük boy bir tane, e, elli cc falan bir şey var herhalde. Belki de yarısı kullanılmıştır. Abi sallamadılar yani. İlaçlar var. Bir kutu aspirin var mesela. Aspirin gibi bir ilaç var. Ona da hiç bakmadılar. Başka bak şurası dolu. Yani her şey var burada. Her şey var. E, kalem var bir tane. Bir tane diş fırçası orada sallanıyor. İşte bir tane cam bir şey var. İçinde karanfil var. E, karanfil çiğniyorum günde bir iki tane. Hem yuttum da mide için iyi oluyor. Hem de, e, gerçekten bu damak diş, dişe, damaklarım, dişe, diş etlerim çok kanıyordu. E, ve çok iyi geldi. Kim onu bana söyledi? Ben nerede gördüm? Insta'da bir yerde mi gördüm? Allah razı olsun Hacı abi senden. Burası Delta'ymış. Biz Amerikan'la gidiyoruz. Amerikan az ileride. Evet, yani D F W'nun şeyi gerçekten canavar. Gerçekten güzel havalimanı. Seviyoruz arkadaşlar. Aha bu da Delta'ymış. Herkese selamlar. Görüşürüz.